Emanet yeni bölümde neler olacak? Seher Yaman'a tekrar bir şans verecek mi? Yaman Seher'in kalbini tekrar kazanabilecek mi? Hepsini videomuzda açıklıyorum arkadaşlar. Öncelikle Seher'le Yaman'ın ayrılmasını istemeyenler, bu aşkı çok bekledik, engel çıkmasın artık diyenler beğeni tuşuna bassın, sayımızı görelim. Fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi de unutmayın. Dizimizde Yaman, Seher'in kırılan kalbini ve güvenini onarmak için elinden gelen her şeyi yapacak. Seher'e güvenmediği için kendisine öfkesi olan Yaman'ın Seher'e giden yolda artık önüne ne çıkarsa çıksın o Seher'i tekrar kazanmak için uğraşacak. Seher'in ise bir kere güveni kırıldı. Yaman'ın ona olan bu yakın tavırlarını yine onu kandırdığı yönünde anlayacak. Yani Seher'in Yaman'a tekrar inanması hiç kolay olmayacak. Özellikle gerçekleri öğrendikten sonra Seher tamamen Yaman'dan uzaklaşacak. Yaman'ın ona karşı bu derece güvensiz olması Seher'i hayal kırıklığına uğratacak. Ama Yaman pes etmeden Seher için savaşacak. İkbal ise yaşadıklarından sonra Seher'i hayatı zindan etmeye yemin etmiş durumda. Yani İkbal cadısı kötülüklerine ara vermeden devam edecek. Ali ile Kiraz cephesinde ise Sultan Han'ın devreye girmesiyle çokça birbirlerine yakın oldukları sahnelerde göreceğiz arkadaşlar. Sizce Ali ile Kiraz aşkı yakında olur mu? Ne dersiniz? Yorumlarınızı merak ediyorum. Böylelikle videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.